Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir nokta dokuz Sade Survival serisine başlıyoruz. Yanımda kimse olmayacak. Tek başıma çekeceğim bu seriyi. Hiç e, durmadan <laughs> başlayalım şimdi. Evet, ilk önce düzeltelim. Evet. Şimdi ağaç kıralım. Belki Game of Thrones serisi de getirebilirim. Ama dokuz daha iyi. Bu arada Skywars gibi olmayacak. Sık sık çıkacak bir nokta dokuz Survival. Skywars çünkü Ahmet e, bazen gelemiyor. Haftada bir şey e, oturabiliyor. Böyle onun voleybol falan olan bir şeyler var. İşte o nedenle fazla gelemiyor. O yüzden Skywars çekemiyoruz. Ee, şimdi biz ama bayağı çekeceğiz. Ee, ortalama yirmi dakika falan çekeriz diye düşünüyorum. Ee, işte her bölümde güzel olacak. Aa, bu arada arkadaşlar bir şey yapmak istiyorum. Aa, şöyle iki tane şey, daha doğrusu yerel arabayla şeyleri tamam. Game rule çekelim önce. Tamam. Diğeri de şunu almazsam üzülürüm ben. Şu kanadı almam lazım. Çok seviyorum. Ve nasıl yapıldığını bilsem kendim yapardım. O yüzden kusura bakmayın. Bunu yapmak zorundaydım. Şimdi bu beş tane tahta bize yeter mi? Oo. Of, düştüm. Şunu bir keselim de koşamıyorum. Hadi geber. Ha. Şunu da keselim. Hadi. Ne inatçı hayvanlar çıktınız siz ya. Şöyle şöyle şöyle. Böylece tohum da toplamış oluyorum. Aa, böyle yapabilirim aslında. Seni besleyeceğim. Yok, beslemeyeceğim, geberteceğim. Sen bana lazımsın. Şimdi korkunç mu yapsak kendimize acaba?
Bir tane crafting table kuralım. Sonra şuradan şöyle bir şey yapalım. Bir kazma, bir tane de balta yapalım. Şu bire, şu da ikiye. Evimizi nereye yapalım? Yok ya, ilk bölümden ev yapmayacağım. Belki hatta madeni yaparım. Ya of, yemek neyle iyi bulacağım ben ya. Şuradan kömürleri alalım da lazım olur. Şu dioritler galiba aa, hani taş tuğlalar oluyor ya arkadaşlar, galiba onu yapmaya işe yarıyor. Bir dakika, şu ata kazanabilir miyiz? Evet, şimdi atacak bizi. At hadi, kazanacağım seni. Hey dolaşacağım. Evet, atın üzerindeyim. Bakayım kendime. Şöyle. <laughs> Beyaz atlı melek. <laughs> Dur lan. Lan ha, yanlış yapmışım. Hadi. Nasıl kalp çıkarıyorduk ya? Elma da olmadan da oluyordu. Tıkı tık tıkı tık hadi. Ay siktir et. Sana elma ile geleceğim. Şöyle bir fırın yapalım. Hava ısınınca bir şey oluyor mu? Ha, ısınmıyorum zaten. Şunlar ısınmıyor. Isınmıyor. Ya ben yemek istiyorum ya. Yeme. Aa, orada bir şeyler var. Az sonra arkadaşlar videoyu durduracağım. Hmm, çünkü böyle köy falan bulabilirsin. O mağaradan diyecektim, galiba buldum. Zaten diyecektim, gene bulamadım. Şu da kanat da biraz koşunca daha güzel oluyor. Aha, yünü buldum. Bu güzel oldu. Üç tanedir inşallah. Ha, tamam, üç dört tane orada. Hayvana bak, ölürken bana şey veriyor. Kalp veriyor. Seni de öldüreceğim yemeğin var diye. Birazdan geleceğim arkadaşlar. Daha kapatmıyorum. Kapatacağım birazdan. Sonra geri açacağım. Aa, keşke yemekleri yemeseydik. Aa, neyse siktir et, burada varmış. Isıtalım diyecektim.
Ya biz Ahmet'le Skyblock serisi çekecektik de sonradan şey vazgeçtik, kendimiz oynuyoruz. Ama adamızı göstereceğiz. Adalarımızı. Göstereceğiz. Şöyle ben bir tane yatak yatıp yapıp yatayım. Hadi lan. Hay ama bir yatak yapamıyorum. Lan hadi. Şöyle şunlardan da biraz yiyelim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, şey şu, aa, böyle eğilirken kanat ne kadar güzel gözüküyor. İşte eşyalarımı falan koydum, malzemelerimi taştan yaptım, diğerlerini sandığa falan koydum. Envanterimi boşalttım. Şöyle ay şey, yani kılıç da yaptım kendime, lazım olacak çünkü. Şöyle kürek yaptım, buraları kazıyacağız, ev yapacağız diye. Ağaçları da toplamak için taş balta lazım oldu. Şimdi kazıyalım şöyle. Acaba topraktan mı yapsam lan evi? Güzel olur. Ya kötü olur da gene biz ona bir şekil veririz. Ya da en azından evimiz olmuş olur. Bayağı bir büyük alan açıldım da. Aynen lan, topraktan yapacağım aslında evi. Valla topraktan yaparsam iki katlı falan da yaparım. Çünkü taş böyle iki saatte kasılıyor. Toprağa bakın hop şak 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 diye şey kırılıyor. Şuraları kıralım olsun. Şey yapacağım.
F yaptım hatta yer değiştiriyor. Böyle yapayım ki güzel olur. Hayırdır sana da ve oldu. Hayırdır. Lan oğlum sıçtım bıraktın ama ha. Hay aman. Tövbe tövbe, küfür etmeyelim. Düz diyelim ama. Şey yaparım ya. Ee, neydi? Altını. Neydi lan onun ismi? Ha, slab'den yaparım. Şey, creeper falan patladığında bir tane blok gider. Ha, art, bu arada arkada yok lan şey. Bu, aslında çimentten şöyle blok da yapabilirim. Biliyorsunuz herhalde, bilmeyenler için söyleyeyim. Artık bir dokuza yeni gelecek bu blok. Kürekle sağ tıklanınca oluyor. Küreğimiz de bitti zaten. Kötü kürek lafın üzerine gidermiş. İkiye alalım. yirmi tane. Şöyle. Bütün hepsini şey yapacağım. İki tane de kürek yapayım. Boş olan yerleri böyle yapayım. Çimen. Ha bu arada sadece çimene uygulanabiliyor bu. Böyle topraklara uygulan. Ha bir de bu zaten Pocket Edition'da vardı. Pocket Edition'da. Lan bir söyleyeyim, Pocket Edition galiba öyle şey. Her neyse. Onda vardı. Ama şey bir dokuz olarak bilgisayara geçmiş. Bence bu güzel olmuş böyle. Baksanıza bloklara çok güzel ya. Bir de şey var. Şey, bir dokuzda hop bastım kazma, hop bastım şey F'ye basacağız ki hemen böyle iki üç basmayacağız. O da kolaydı da böyle şimdi dörtte miydi üçte miydi bakıyorsun. Şimdi F'ye bas zaten diğer elinde.
Bak bir de şöyle bir şey var. Mesela diyelim ki ee, şeydeyiz, madendeyiz, önümüze toprak çıktı. Bak kazma var şu anda. Hop kaldırıyoruz, kal şey yapıyoruz. Bir yandan da güzel. Şöyle şu tuşlar şey yanlışlıkla tuş yaptım. Onları da yere koyayım dedim dekorasyon. Şöyle. Topraktan ev güzel olur lan. Şu elmayı da alalım. Benim malzemem bitti. Git her taraftan topla. Altına doğru kaz. Bir şeyler yap işte. Nasıl her taraf toprak. Topraktan ne var? Ama Skyblock olsa değerli. Çimen falan. sekiz tane toprak dört yüz lira. Bir tane çimen yedi bin beş yüz lira. Bir tane çimen yedi bin beş yüz lira olur mu ya? Biraz daha kazalım.
Hı, bir de şu aa, şey güzel olmuş, hani hmm, ne kadar hızını falan gösteren. Şöyle bir yatalım da. Yatalım. Evet, içeri koyalım ya.